Hangisi? Yok yok, kurban oldum. Bak nasıl pozisyon anlatayım ben kardeşime. Şimdi o arkadan geliyor sizinkiler. Eğilerek gittiği için ama kambur olması için ben arkadan havalanıyorum, sana yatmam lazım.
Havaya topu da çıktı an
Güzel hocam.
Ama ben gördüm.
kamburlaştı ama.
O top onun önündeydi.
Güzel hocam. Ben normalde hiç sesimi çıkarmam. Efendi bir hanım. Tamam, özür dilerim bir şey yapsam.
Yok estağfurullah estağfurullah. Ben de anlatmaktan gocunmam kardeşlerime.
Ama yok. Ben şimdi çıktım ya böyle. Topa zaten yan çıktım. O direkt kambura yattı.
Sıkıntı ne biliyorsun hocam? Vermen gerekir yani. Hayır hayır bak.
Ha.
Hiç tartışma yaratmana gerek yok. Adam çıkmış küt diye düşmüş. Ver gitsin ya.
Ama anladım seni de.
Anladım, sıkıntı yok. Bak yanlış karar olsa bile.
Yani ben top onun önünde, top gitmeye çalışıyor ya.
Senin kötü niyetin var demiyorum. Sen beni anladın mı?
Anladım anladım. Ya benim de eksikliğim
Verilir orada, konu kapanır yani.
Oğlum hadi hadi başlıyoruz hadi hadi.
vardır kardeşim. Ha, benim de eksikliğim vardır. İnsanız nihayetinde. Evet arkadaşlar. Allah sakatlık göstermesin. Haydi aynı şekilde. Skor ne olursa olsun ama sakatlık olmasın hadi. Yok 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 yok. Görüyorum görüyorum. Oyna oyna. Evet şimdi çıktı. Oyna oyna, yok yok oynasın. Out.
Devam. Hata yapar.
Oyna, oyna, oyna. Yok, sağlık için durdum. Faul yok. Sağlık için durdurdum. Sağlık için durdurdum.
Adamın canı yanmış topa diye bağırıyorum ama.
Arkadaşlar sağlığınız her şeyden önemli.
İyi misin?
Kanka pozisyon gereği de. Görmedim adamın yerden kalkamadığını.
Kardeşim sağlığı çağırıyorum. Sağlık.
Yok abi sen vurmamışsın.
Bir şeyin var mı? Tamam görmedim. Arkamda kaldı, görmedim.
Koray nerede?
Kolu kolu.
İyisin değil mi?
Hocam buna kırmızı ver çıkar bunu ya.
Manyak oynuyor ya. Çok hızlı, çok hızlı ya.
O yüzden kırmızı ver.
Yani oyununa hasta oldum kardeşim ben. Çok pire gibi.
Omuzunu mu vurdun yere?
Ne? Yok, sağlık için durdurdum. Faul yok. Ne?
Saatini Oynatabiliyor musun Koray?
Tamam tamam.
Oğlum
Bir şey var, soğuk vur istersen. Neresi iyi göster, soğuk vuralım. Dirsek mi?
Darbe aldığındandır ya.
Utanmasanız kale içi paslaşacağım. Uyuşma olmuştur en fazla.
Çok büyük düşmedi.
Tamam abi.
Çok büyük düşmedi.
Tut bakayım o kolunu, kalkabiliyor musun?
Kalkar.
O kolunu.
Tut bakalım.
Çok kötü düşmedi ya.
Tamam. Hadi beyler dön.
Top sizdeydi.
Ben hocamın yanındayım.
Kardeşim iyi misin? Evet, oyundayız.